Şanlıurfa'da bir caminin bahçesine gömülü halde bulunan bebek cesedi güvenlik güçlerini alarma geçirdi. Kamera görüntülerinin incelenmesiyle bebeğin annesi ve babası bulundu. İkisi de sorguya alındı. Otopside doğal nedenlerle hayatını kaybettiği anlaşılan bebeğin ölüm belgesi de vardı. Aile cesedi mezarlık yerine cami bahçesine defnetmişti.
Sağlık görevlisi ambulansa bebeğin cansız bedenini taşıyor. Öldükten sonra cami bahçesine gömülmüş halde bulundu. Şanlıurfa Siverek'te vatandaşlar bahçede gömülü vaziyette bir bebek cesedi olduğunu fark etti. Durum hemen polise bildirildi. Polis ekipleri olay yerinde geniş güvenlik önlemi aldı. Bebeğin cansız bedeni topraktan alındı. Kesin ölüm nedeninin belirlenmesi ve otopsi için Siverek Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Polis bebeği cami avlusuna kimin gömdüğünü tespit etmek için incelemelere başladı. Bölgedeki güvenlik kameraları toplandı. Otopside bebeğin doğal nedenle hayatını kaybettiği belirlendi. 25 haftalıktı. Anne babasına ulaşıldı. Resmi ölüm belgesinin de olduğu ortaya çıktı. 22 Ekim'de hayatını kaybetmişti. Anne ve babanın ifadesi alındı. Polis bebeğin neden cami bahçesine gömüldüğünü araştırmaya başladı.